Aferin kurulan kızım. Hah. Aferin benim kızıma. Hı. Kurulan makineyle kurutacağız kızım. Hah. Kurulan anneciğim. Aferin kızıma. Ne güzel oldu, ne güzel oldu benim kızım. Parladı. Oh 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 sirkeli. Oh. Hı. Aferin kızım. Hı. Aferin. Gel kurulan kızım. Hı. Bembeyaz oldu. Pamuk gibi oldu annesi. Bak pamuk gibi oldu annesi. Çiçeği oldu. Şimdi ben onu kurutacağız, tarayacağız da makineyle sirkeleniyor annesi. Oh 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 oh. Sanki dansöz gibi de sirkeleniyor, dans ediyor. Gel kızım. Gel. Oh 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 oh. Kuyruğu ne güzel oldu. <coughs> Bembeyaz oldu kuyruğu kızım. Hı. Aferin. Sirkelen kızım. Hı. Hı. Aferin. Buraya kızım. Hı. Aferin. Hı. Tarayacağız şimdi kızım. Hı. Aferin. Aferin. Başını da kurutuyor. Aferin kızım. Hı. Ay dansöz gibi de tıkır tıkır yapıyor annesi. Gel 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 gel. Gel. <coughs> Aferin kızıma. Böyle bak.